Merhabalar, selamlar herkese. Bugün okulda etkinliğimiz, yani bu hafta etkinliğimiz kozalak. Ama biz neler yapabileceğimize henüz karar veremedik. Çeşit çeşit var. Biraz YouTube'dan baktım. Ama tam olarak karar veremedim neler yapabilirim. Fikri olan varsa kesinlikle paylaşsın. Çünkü 23 Nisan'da sergimiz var. Her hafta bir etkinlik yaparak 23 Nisan'da sergimiz var. Fikirlerinizi paylaşırsanız çok sevinirim. Bunları dışarıda topladım. Bugün hava yağmurlu. Çok fazla çıkamayacağım. Şimdilik elimde bu kadar var ama biraz daha küçük boyu olsa iyi olurdu. Böyle. Bunları yıkadım. Aslında böyle açılmıştı. Şöyle yaprakları açılmıştı. Yıkadım temizlensin diye. Hepsi böyle kapandı. Hatta şöyle de var. Tam kapanan bile var. Yıkanınca. Fikirlerinizi bekliyorum. Şimdiden teşekkürler.